Has olduğunun da simgesi neymiş? Bir çocuğa Kur'an öğretmek olduğundan sen bu vazifeyi yapmaya başladın. Bir Kur'an bilmeyen çocuğa Kur'an öğreten nur talebesi hastır. Niye? Hem her bir has talebenin mühim bir vazifesi Kur'an öğretmektir. En ehemmiyetli Kur'an öğreteceğin çocuk senin çocuğundur. Hizmet namını verip çoluk çocuğunu ve akrabanı ihmal edip devlet ve şehirler arası dolaşmak hizmet değildir. İlk önce çoluk çocuğunu Allah Resulüne yakınından tebliğ edilmiş. Yakınından tebliğ etmeyi emredin. Çoluk çocuğunu bırakmışsın zındıklara. Ahmet Mehmet'in imanını kurtarmaya çalışıyorsun. Yok öyle bir şey. O kaçmaktır. Hizmet ediyorum diye vicdanını rahatlatmaktır. En zor çoluk çocuğuna sahiplenmektir. Başkasına ben de sahiplenirim. Geçerim İski, yani Mardin'e, Maraş'a bilmem nereye dolaşıyorum. Bir ders yapıyorum, çantamı alıyorum, çekip gidiyorum. Vicdanımı da rahatlatıyorum otobüste, trende. Olan hizmet ettik, anlattık. Hayır. Yakınıma, yakın akrabama ilgilen. Çünkü yakına ilgilenmek uzundur, uzun solukludur. Yani gidip 45 dakika ders yapıp da kaçmak değildir. Meşakkat orada. Onun için kaçıyoruz. Bir de kılıfı da bulduk. Hizmetmiş. Değildir, hezimettir. Çoluk çocuğunu berbat hale sokup da bunun hizmeti olmaz kardeşim.
O zaman ders de girer bunun içine.
Tabii tabii.
Bu yani Risale-i Nur'dan İman Hakikatleri derslerine girer bunun içine.
Tabii mesela bak, mesela diyelim ki sen ablana gittin geçen müsaade etmedik.
Evet. Elhamdülillah ders yaptım yani.
Yaptın.
Yaptım, ettim, hiçbir fırsat buldum, yaptım.
Ha bak, ben kardeşlerime gittim. Çörenköy'de kardeşlerim, ben de oraya gittim. Kardeşlerime gittim. Dün de geldiler. Ben gittim bak, iki tane akrabam geldi. Tamam. Çünkü davamız ancak öyle devam eder. Çünkü bir başkası Hasan abinin davası diye bakabilir. Ama benim akrabam abimin davası ya. Yani dolayısıyla ölçü var burada. Diyor ki has bir talebenin vazifesi neymiş? En az bir tane çocuğa Kur'an öğretecek. Bu yazın Harun en az bir tane çocuğa Kur'an öğretmek hedefimiz.